Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz paketlerden birini açacağım. Sadece bir tane görüyorsunuz ama arkada çünkü bomba var, o yüzden. Bakalım. İki tane açmayı düşünüyorum gene. Ne yaptığımı söylemeyeceğim. Arkada iki tane var. Şunu açayım hemen. Aa, açtım. Bir çıktı. Yani bu. Arkada da Little Pet Shop var. Şu. Bir de LOL Little Sister var. Little Sister yaptım. Normal LOL yapmadım. Hadi bakalım şimdi bu oyuncak paketini açalım. Sadece bir tane de açma ihtimalim var. Çünkü yani bu bir oyuncak paketi olduğuna göre içinden çok şey çıkıyor. 4 tane sürpriz. Emoji paketinden 2 tane çıkıyor. 2 emoji yazmışım. İçinde bir de şey olacak. Broşür olacak. Kullanım kılavuzu gibi. Turuncu nadir. Mor orta. Şu mavi de yaygınmış. İlk önce arkadaşlar bakalım, şurada 3 tane var, onlardan birini alayım, gözüm kapalı. Bunu alacağım. Bu neymiş? Bu orta. Peluş paketi. Hemen şöyle göstereyim. Ortaymış. Şimdi bunu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Şuradan alayım. İçinden böyle tatlış bir peluş çıktı. <laughs> Birazcık kötü çizdim. Hatta çok kötü çizdim. Böyle bir peluş. Şunu şuraya koyalım. Onu oraya koyduk. Şimdi burada bir tane Barbie paketimiz var. Bu neymiş? Bu da yaygınmış. Açtım. Bayağı da güzel açtım. Hemen bakalım. Nasıl bir Barbie çıkacak içinden. İçinden böyle bir Barbie çıktı. Evet, hiç güzel çizemedim gene. Barbie paketimizden de bu çıktı. Şimdi arkadaşlar burada, bu arada Barbie paketi maviydi. Yaygın. Evet, en düşük seviye. Bakalım şimdi emoji paketi var bir tane de. O neymiş? O da nadirmiş. Bir tanesi yaygın, bir tanesi orta, bir tanesi de tabii ki de nadir çıktı. Yırtalım bakalım. Açalım. Nereden açılıyor? Aynı. Aa, düştü alttan. Hemen alalım. Bir tane böyle kalpli emoji. Bir tane de ağlayan emoji. Dün de çıkmıştı ağlayan emojiden. Aynı emoji çıktı. Şuradakiler de düştü bu arada. LOL düştü. Lil Sister.
Emojilerimiz de burada. Şimdi bir tane daha kura çekmek istiyorum. Kuralarımız nerede? Kuralarımız. Kuralarımız nerede? Kuralarımız. Burada. Aha, burada yazıyor ve bir çıktım. Ama hemen biri alalım. Bakın gör. Aa, ikiymiş bu. Biri açtık. Biri açtık aynen. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videoya da Littlest Pet Shop'u açarız. Bu arada arıyorum. Daha kuralları göremedim. Neyse. Açalım. Lil Sister. LOL bebek fermuar yapmayı unuttum. Acaba diğerini mi açsak? Yok yok. Lil Sister açalım. Lil Sister emin olun daha güzel. Çünkü onu da kendim çizmedim. Hemen açalım bunu. Lil Sister'ın paketini yırtmak zorundayım. Tabii ki de arkadaşlar bunları kağıttan yapıyorum. Böyle elime bir şey olmadı. Sadece soydum yani. Herkes soyardır. Soyar elini herkes. Hemen şunu da şöyle ayarlayalım. Artık verir misin bana paketi? Nasıl paketlediysem artık. Galiba zımba şey yapmış. Bunu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, ayakkabı düştü direkt şöyle. Pembe ayakkabılarımız, bir tanesi yerde. Bir tane de yerde var. O da şurada. Ters döndü ama. Ay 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 ay, alalım. Katlandı ayakkabımız. Küçücük yaptım. Şimdi bir tane daha LOL paketimiz var. Bu da böyle bir paketi. <laughs> Bundan da galiba biberon çıkacak. Evet, biberon. Şöyle bir biberonumuz var. Ve bundan LOL çıkıyor. Kendim yaptım. Evde LOL falan var ama işte kendim yapınca. Canım kendim yapmak istedi ve burada da LOL'ümüz var. Evet, şimdi şuraya koyalım. Barbie'mizin yanına. Ayakkabılarını da koyalım. Ayakkabıları ve biberonunu da alalım. Alınmıyor yalnız ha, kağıt ya. Bu arada her taraf çöp oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Çıkanları şöyle şu şekilde göstereyim. Bunlar çıktı. Burada da Little Pet Shop paketimiz var. Bunu da bir dahaki videoya açacağım. Arkadaşlar bay bay.